Gülümseten Marifetler kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz videolarımın altındaki kırmızı yazılı abone ol yazısına tıklayarak kanalıma abone olabilir ve örgülerimi, videolarımı her zaman sizler de takipte kalabilirsiniz. Bugünkü örgü anlatımında ise süper kolay bir patik modeli yapımını sizlerle paylaşacağım. İki şişle yapılan bir model ve oldukça kolay bir model. Özellikle ilk defa örgüye başlayanların da kolaylıkla örebileceği bir patik modeli oldu. Sadece haraşo örgüden, yani ters örgüden oluşuyor. Şimdi modelimizi ben otuz yedi ve otuz sekiz ayak numaraları için sayılarını uyumlu yaptım. Diğer ayak numaraları için ise dört ilmek eksik fazla başlayabilirsiniz. Gerekli malzemelerimiz üç milimetre şiş, iki renk böyle patiklik ip, makasım ipleri kesmek için, tığım kestiğim ipleri çekmek için ve iğnem var dikiş için. Patiğimizi bu şekilde örgüsünü örüyoruz, bitiriyoruz ve dikildikten sonra patiğimiz bu şekle geliyor. Böyle tek bir parçadan oluşuyor patiğimiz. Bir kere de örülüp bitiyor. Şişime yüz ilmek atarak başladım. iki diş haroşa sırası mavi renkle ördüm. Sonrasında beyaz rengi geçtim. Bir diş haroşa sırası beyaz rengimle ördüm. Bir beyaz, bir mavi, bir beyaz, bir mavi bu şekilde ilerledim. dört defa beyaz rengimle tekrar ettikten sonra beyaz rengimi koparttım ve mavi rengimle devam ettim. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz diş haroşa sırası buradan ördük. Sonrasında sadece mavi rengimle on diş haroşa sırası ördüm. Bu patiğimizi örerken sağ ve sol ayağımızı farklı örüyoruz. Fark sadece onuncu sıramızı örerken bu ayağımızı örüyorsak buradan on beş ilmek kesiyoruz. Diğer ayağı örüyorsak, yani bu ayağımızı örüyorsak on beş ilmek bu taraftan kesiyoruz onuncu sıramızda. Bir ayaktan onuncu sıramızda bu taraftan on beş ilmek keserken diğer ayaktan bu taraftan on beş ilmek kesiyoruz. Tek farkı bu şekilde. Sonrasında on beş ilmeği kestikten sonra altı diş haroşa sırası ördüm. yedinciyi örerken tüm ilmeklerimi bu şekilde kestim. Dikiş olarak sadece şöyle alt kısmında bir de şöyle yan kısmında dikişimiz var.
Şöyle metremle boyutunu sizlere ölçeceğim. kırk bir santim. Bu kısımdan ölçtüğümüzde on bir santim. Şöyle ters tarafından dikmeye başlıyoruz. Bakın şöyle kıvırıp sonrasında şu kısmını getiriyoruz. Böyle diktiğimizde patiğimizi tamamlamış oluyoruz. Şimdi nasıl örüldüğüne geçelim. Evet, şimdi şişime ilmek atarak başlıyorum. Ben ipi boynuma atarak örüyorum. İpimi boynuma attım. Şişimi elime aldım. Şöyle ipimi, ilmeklerimi atıyorum. Böyle yüz adet ilmek atalım. Evet, yüz tane ilmeğimizi bakın böyle attık. Şimdi örmeye başlıyoruz. İlk ilmeğimi her zaman örmeden alıyorum. Diğer ilmeklerimi bakın ilmeğimi aldım şişime, ipi üzerine attım, ilmeğin içinden çıkarttım. İlmeğimi şişime aldım, ipi üzerine attım, ilmeğin içinden çıkarttım. Bu şekilde ben ters örgü yapmış oluyorum. Böyle tüm ilmeklerimizi ters olarak örelim. En son ilmeğe gelelim. Son ilmeğe geldim. Son ilmeğimi bakın böyle düz olarak ördüm. Şimdi örgünün ön yüzüne geçiyorum. Biraz önce örgümüzün arka yüzündeydik. Şimdi bakın böyle çizgi çizgi. Burası örgümüzün ön yüzü. Şimdi yine ön yüzünde ilk ilmeği örmeden alıyorum. Son ilmeğe geldiğimde her zaman düz örüyorum. Ve yine ilmeklerimi ters olarak örüyorum. İlmeğimi aldım. İpi üzerine attım. Bakın ipimi şişin içinden geçirdim. Şöyle. Yine ters olarak tüm ilmekleri örelim. Sıra sonuna kadar gidelim. Bakın bu şekilde bir diş haroşa sırası oluşturmuş olduk. Bu şekilde iki diş haroşa sırası olana kadar örelim. Evet, bakın böyle bir, iki, iki diş haroşa sırası ördüm. İlmeklerimi hep arkada ve önde ters örüyorum ve haroşa sırasını oluşturmuş oluyorum. Şimdi örgünün arka yüzündeyim. Şöyle arka yüzünde renk geçişi yapacağız. Beyaz rengimi alıyorum. Şöyle mavi rengimi Böyle düğümlüyorum. Ve beyaz rengimi de tekrar boynuma atarak örmeye başlıyorum. Böyle renk geçişlerini örgümüzün arka yüzünde yapıyorum ben. İlk ilmeği renk geçişlerinde örüyorum. Aynı renkle örüyorsam örmüyorum. Yine böyle ilmekleri önde ve arkada ters örerek ilerleyeyim. Böyle bu sırayı tamamlayalım. Evet, örgümüzün arka yüzünü ördük. Şimdi örgümüzün bakın böyle ön yüzündeyiz. Yine ilk ilmeği örmeden aldım. Diğerlerini yine ters olarak örüyorum. Şöyle bir diş haroşa sırası beyaz rengimizle örmüş olacağız. Evet, bakın böyle bir diş haroşa sırası da beyaz rengimizle örmüş olduk. Şimdi tekrar örgünün arka yüzünde mavi rengimize geçeceğiz. Bakın bu şekilde şöyle göstereyim. Şu kısımdan bir beyaz, bir mavi, bir beyaz, bir mavi, bir beyaz, bir mavi, bir beyaz. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, dört defa beyaz rengimizle tekrarladım ben. Aralarda mavi rengimizle ilerledim. Bu şekilde böyle sıraları tamamladıktan sonra beyaz rengimizle en son ördükten sonra on diş haroşa sırası da mavi rengimizle ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diş de mavi renkli ipimizle örelim. Sonrasını birlikte yapacağız. Evet, bakın böyle sıralarımı tamamladım. Şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on sıra ördüm. Şimdi bu patiğimizi örerken bakın bu ayağımızı örerken bu taraftan gelirken böyle on beş ilmek kesmiştim. Şimdi diğer ayağı örüyorum. Bu taraftan şimdi geriye döndüğümde on beş ilmek keseceğim. Tekrarlıyorum. Bu ayağımızı örerken iki, iki ayak farklı örünüyor. Bu ayağı örerken bu taraftan şu şöyle onuncu sırayı örerken on beş ilmek kestim. Sonra örmeye devam ettim. Şimdi diğer ayağı ördüğüm için örgünün ön yüzünde onuncu sırayı ördüm. Şimdi arka yüzünde on beş tane ilmeği keseceğim. Şöyle kesme işlemini de sizlere göstereceğim. Şu an örgünün arka yüzündeyiz.
İki ilmeği birlikte ters olarak ördüm. İlmeği diğer şişe aldım. İki ilmeği birlikte ters olarak ördüm. İlmeği diğer şişe aldım. İki ilmeği birlikte ters olarak ördüm. Üçüncü ilmeği kestim. İlmeği diğer şişe aldım. İki ilmeği birlikte örüyorum. dört. İki ilmeği birlikte örüyorum. beş. Bu şekilde on beşe tamamlayalım. Evet, bakın böyle on beş tane ilmeği kestim. Sonrasında örmeye devam ediyorum diğer ilmeklerimi. Yine aynı şekilde ilmekleri önde ve arkada ters olarak öreceğiz. Önden saydığımızda toplam altı sıra örmüş olacağız. yedinci sırayı örerken yine ilmeklerimizin tamamını kesmiş olacağız. Şu an örgünün arka yüzündeyiz. Şöyle ön yüzüne geçtiğimizde bu kalan ilmekleri toplam altı sıra örelim. yedinci sırayı örerken tüm ilmekleri keseceğiz. Evet, bakın patiğimizin örgüsünü tamamladık. Şöyle göstereyim. Böyle kesme işlemi yaptıktan sonra bakın örgünün ön yüzündeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı diş haroşa sırası ördüm. Şimdi burada tüm ilmeklerimi keserek patiğimin örgüsünü bitireceğim. Ve bundan sonra dikim aşamasına geçeceğiz. Yine biraz sizlere göstereyim nasıl kestiğimi. İki ilmeği birlikte ters olarak ördüm. İlmeği diğer şişe aldım. İki ilmeği birlikte ters olarak ördüm. İkinci ilmeğimi kestim. İlmeği diğer şişe aldım. İki ilmeği birlikte ördüm. üç. Bakın böyle sırasıyla ilmeklerimi keserek ilerliyorum. Hepsine aynı işlemi uygulayalım ta ki bir ilmek kalana kadar. Bir ilmeğim kaldı bakın böyle. Onu da şöyle ben iki kere örüyorum. Şöyle sökülme gibi bir durum olmasın diye. Şimdi ipimi keseceğim. Makasımı aldım. Böyle ipimi kestim. Şu şekilde patiğimin örgüsünü tamamlamış oldum. Bakın böyle. Şimdi dikim aşamasına geçelim. Evet, şimdi patiğimizi dikimine geçiyoruz. Şöyle tersini çevirelim. Yani düz tarafı bizden tarafta olacak. Bakın şöyle şu kısmını kıvırıyoruz. Bakın şöyle.
Şu iki ucunu dikeceğiz. Sonra şu alt kısmını dikeceğiz. Ve bu yan kısmı şöyle birleştireceğiz. Şu kısmı dikeceğiz. Bakın burası patiğimizin ters tarafı, hep tersten dikiyoruz. Sonra şöyle alt kısmını baştan başa dikeceğiz ve dikişimizi tamamlamış olacağız. Şimdi iğneme ipimi geçirmiştim. İğnemi ipimi alıyorum ben ve dikmeye başlıyorum. Öncelikle şu uç kısımdan başlayacağım. Şöyle buradan başlıyorum. Uç kısmını düğümlememiştim. Şimdi düğümleyeceğim. Şöyle burada düğümleyelim. Sonrasında dikmeye başlıyorum. Şöyle iç kısımdaki ilmekleri alarak dikiyorum ben. Şimdi sizlere daha yakından göstereceğim. Şöyle bakın. Bu şekilde değil. Şöyle şu iç kısımdaki iki tarafında şöyle ilmeklerini alarak dikiyorum. Böylece dikiş kısımları yumuşacık oluyor. Hiç belli olmuyor. Yani ayağı hiç rahatsız etmiyor. Şöyle bakın, şöyle şu iç kısımdaki ilmekleri alıyorum. Şöyle karşılıklı şu şekilde alarak böyle şu kısma kadar dikelim. Evet bakın şöyle şuradan başladım. Bu kısmı diktim. Şimdi isterseniz bu uç kısma kadar dikebilirsiniz. İsterseniz şu kısma da geçebilirsiniz. Ben şöyle şu yan kısma dikmeye başlayacağım. Yine aynı şekilde şöyle şu kısma kadar dikeceğim. Evet, patiğimizin böyle dikişlerini tamamladım. Şöyle çeviriyorum. Bakın böyle haroşa örgüden oluştuğu için otuz dokuz ayağı olacaktır modelimiz. Bakın böyle patik modelimizin dikilmiş hali bu şekilde. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve hep birlikte yapmış oluruz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.